Salih Tuna, Sabah. A K P, yandaşlar ve en kahraman şapşikler. Ben şunu bilir, şunu söylerim. Bir yerde operasyon yapılacaksa o yerde öncelikle tüm irtibat telleri berhava edilir. Bir yapılanma, hatta bir sivil toplum örgütü veya en geniş anlamda bir oluşum manipüle edilerek kullanılacaksa o oluşumun ortak akla ulaşabileceği tüm yollar dinamitlenir. Dinamitlenir dediğim itibarsızlaştırılır, yok sayılır, düşmanlaştırılır. Gladio'nun algı operatörleri nefret gibi yüksek duygusal durumlar oluşturarak hedefledikleri kitleyi operasyon çekebilecekleri kıvama getirirler. Zaten şapşiklerin akıllarını da Erdoğan nefreti üzerinden aldılar. Bu nefretle adeta hipnoz ederek tahrip kalıbına dönüştürdüler. O kadar ki kendi ülkelerinin milli istihbaratına operasyon çekilmesini bile alkışlattılar. Bundan daha korkunç zillet olabilir mi? Siyasi hipnozdan çıkmanın yegane yolu eleştirel aklı düşünceyi devreye sokmaktır. Eleştirinin bittiği yerde kültleşme başlar. Kültleşme farklı fikirlere kulak tıkamak, kendi söylemine kapanmak, kendi söyleminle büyülenmektir. Bir nevi sekaret halidir bu. Kültleşmeye duçar oldun mu algı operatörleri ne isterse onu yedirirler sana da ruhun duymaz. Bak Sayın Şapşik, senin bu sekaret halinden cesaret almasalardı, hiç on beş Temmuz direnişine gündüz gözüyle tiyatro diyebilirler miydi? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözünü dilinden düşürmezsin ama her farklı düşünceyi de kuduz köpek gibi kovalar, linç edersin. Unutma, eleştiri yoksa bilim de bilimsel düşünce de yoktur. Algı operatörleri siyasi hipnozdan kurtulmaman için neyi iman etmeni söylüyorsa hiç sorgulamadan iman ediyorsun. Neyi okuyup okumayacağına bile özgür iradenle karar veremiyorsun. Erdoğan nefreti üzerinden iraden elinden alınmış, ayırtında bile değilsin. Amerikan kanalı Fox T V'nin müptelası, müptezel ağızlar ne derse hiç sorgulamadan, eleştirel akla hiç tabi tutmadan aynen terennüm ediyorsun. Benim irademi kimse elimden alamaz diyorsan müstevlim yandaşı medya ve C H P milletvekillerine neden beni yanılttınız diye sorsana. Ormanları AK Parti'nin yaktığını, beton binalar dikeceklerini, onun için yangınları söndürmediklerini C H P'li milletvekilleri söylemiş. C H P yandaşları da sabah akşam vave ile kopartmıştı. Orman yangınlarını P K K üstlendi işte. Hadi sor bakalım, neden sana güdülecek koyun muamelesi yapıyorlar? Sahi FETÖ'nün tabanına reva gördüğünü C H P ve yandaşları neden sana reva görüyor? Hem sormuyorsun hem de seni hipnozdan kurtaracak her soruya A K P yandaşı, hıvız medyası diyerek boğmaya çalışıyorsun. Yahu hepsinden geçtim. P K K'nın siyasi kanadının belediye başkanları Atatürk'ün resmini duvara astığını ama devletin valisinin indirdiğini söyleyerek P K K ile Atatürkçüleri yakınlaştırmaya çalışan algı operatörlerinin, ki içlerinde C H P milletvekilleri de var, yalanlarına nasıl maruz kalırsın? Demek ki bunlar seni bu pespaye yalanlarla kandıracak kadar hipnoz ettiklerini düşünüyorlar. Yılmaz Özdil dostum da H D P'li Ahmet Türk'ten sitayişle bahsedip Belediye başkanlık odasına kalpaklı Atatürk resmini astığını ama Türkiye Cumhuriyeti'nin valisinin indirdiğini söyleyebiliyor. Oysa dönemin H D P'sinin genel başkanı olduğu dönemde yumruklu saldırıya uğrayan Ahmet Türk'ün hakkında yumruğunu adaletin tokmağı yerine koyup Ahmet Türk'ün burnuna inen kişi bu ülkede pek çok kişinin duygularına tercüman oldu diyen de kendisiydi. Ne diyeyim, sağlık olsun.